Okulumuz hemen arkamızda, sağlık ocağımız bu tarafta. Burası kalabalık bir yoğun bölge, yola da yakın. Muhtarlık binamız da burada.
Evet.
Burası şehrin merkezi gibi, köyün merkezi daha doğrusu. Şehir gibi olmuşsunuz da ne diyeceğimizi bilemiyoruz.
Evet. Şimdi gördüğünüz sağlık ocağı benden önce görev yapan arkadaş zamanında başladı. Benim zamanımda bitti. Hizmette devamlılık esastan aldığımız zaman bizden önce de çalışan arkadaşların mutlaka hizmetleri var. Köy konağımız da onun zamanında yapıldı okulda. Fakat şimdi okulumuz yetersiz kalıyor. Burası pilot bölge olarak taşımalı okul olarak
Diğer köylerden de gelen var.
görev yapıyor. Evet, 5 köyün talebesini orta kısımda okuyor.
Kaç tane öğrenci var?
250 öğrencisi var. Fakat okuldan 11 dershanemiz var.
Kaç derslik var?
Fakat sıkıntılarımız var. Şimdi laboratuvarımız, efendim çalışma, iş odaları gibi sınıflarımız yok. Bazı araç gereçlerimiz olmasına rağmen talebeler bunlardan yararlanamıyor.
Ek derslik mi gerekiyor?
Şimdi ben görev aldığım zaman içerisinde çoğu zaman burada raporlar yazıldı. Bakanlık müfettişleri gelmesine rağmen burada 6 derslik sınıfa ihtiyaç olduğu yazıyla bize bildirildi. Her nedense bilemiyorum. Bunu bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Bildiğim kadarıyla bu yılki programa da konmamış. Şimdi 5 köyü hizmet yapan bir okulun bu kadar sıkıntılar içerisinde olması bana biraz ters geliyor.
Olmaması gerekirdi. Evet, biz Milli Eğitim Müdürümüze hemen buradan sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, Erbeyli köyümüzde her türlü çalışma, hizmet hızla yürürken bu arkamızda kalmış olan 250 öğrenciye 11 derslikte yetersiz kalan eğitim öğretim hizmetine ek bina katkısı, bu okulda yapılabilecek genişletme çalışmaları her neyse Milli Eğitim Müdürlüğümüzün bunu göz ardı etmeksizin hemen başlatacağına ve hızla yeni eğitim öğretim yılına yetiştireceğine inanıyoruz.
Sayın Milli Eğitim Müdürümüz de en son gelişinde artık siz yeterince buna uğraş verdiniz, artık buraya bir şeyler yapılması gerekiyor demesine rağmen maalesef <laughs> gerçekleştiremiyoruz.
Yani böyle bir söz olmasına rağmen.
İnşallah bu röportajımızda seyreder. Bilmiyorum gelecek sene, bu sene geç kaldı diye düşünüyorum. Gelecek sene gereğini yapar, bizi mutlu eder diye düşünüyorum. İkincisi, bugünlerde çok yoğun konuştuğumuz ortak pazara dahil olacağız diyoruz. Eğitim 12 yıla çıkacak diyoruz. Bütün bu söylemler karşısında hala altyapımızı hazırlayamıyoruz. İleride bu uygulamalar geldiği zaman nasıl bir kargaşa olacak? Ben onu Milli Eğitim Müdürümüz veya daha büyüklerimizin şeylerini, takdirlerini bırakıyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bir ağaçlandırma çalışması yapmışsınız herhalde. Sevgili seyirciler, muhtarımız sadece parke taşı döşemesi çalışması yapmıyor. Aynı zamanda yoğun biçimde köy yeridir demiyor. Zaten köy ağaçlıktır demiyor. Yine hem köyün içinde hem dışında yeşillikler, ağaçlar dikmeye ve onları korumaya, gelecek nesillere aktarmaya devam ediyor. Şimdi o ağaçların bulunduğu mekana gidiyoruz.